Merhaba Emel.
Merhaba Zeki, nasılsın?
Bir dakika, bu ne enerji böyle ya?
Her zaman öyleyim ki ben. Sen hiç beni "Aa, merhaba Zeki, ne haber" falan diye gördün mü?
Doğru söylüyorsun. Yani ölmüş olman lazım bu sezonda.
Yani.
<laughs> Ben hemen bir Fatiha okumaya başlarım yani bu Emel'in ölü hali diye.
<laughs> Teşekkür ederim. Ya yok ya öyle Allah korusun hiç. Sen de öyle değilsin ama sen de hep böyle güler yüzlü enerjin yüksek. Ben de seni hiç böyle modun düşük Allah da düşürmesin görmedim yani. Senin de enerjin bayağı yüksek.
Evet.
Bir erkeğe göre, bir erkeğe göre.
Oo öyle mi? Erkeklerde genelde düşük mü oluyor?
Tabii ki. Ya yani
Hem cinslerimi koruma altına alayım hemen.
Yani ya da bana hep öyle denk geldi. Hani bir şey değil böyle bir akıllıya bir deli bir güzele bir çirkin bir <laughs> yüksek enerjiye bir düşük enerji. Bilmiyorum.
Olabilir, olabilir.
Yani bayan kadınlara göre diyeyim daha şeysiniz. Daha hadi olgun diyeyim. Daha havalı diyeyim böyle hani.
Peki. <laughs>
Artık ne diyeceğim altından kalkamadım. Neyse o da olmadı ya. Neyse hadi bakalım. <laughs>
Bunu bilinçli olarak yapıyorum. Bu sonradan öğrendiğim bir şey aslında. Bir telefonu açtığımda da, birisiyle karşılaştığımda da böyle bir yüksek enerjiyle başlıyorum.
Ya.
Mesela nasılsın diye sorulur, adettendir.
Hı hı.
Ben genellikle gayet iyiyim diyorum.
Evet. Onu daha önce konuşmuştuk. Gayet iyiyim diyorsun. Evet. Ya kötüyüm desen ne yapabilecekler ki zaten?
Yani
<laughs> Çoğu.
bir de şey gibi de bana ne diyeyim anlamlı gelmiyor. Eh işte iç güveyinden hallice yuvarlanıp gidiyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Daha nasıl iyi olalım ki falan.
Evet.
Yani
Bir şükret konuşabiliyorsun, nefes alabiliyorsun, cevap verebiliyorsun değil mi önce bir?
evet, tam şey diyecektim ben de yani sınanmayalım daha fazlasıyla.
Yani.
Hani bugünleri ararsın.
Evet. Hı hı.
Meğer meğer ne kadar güzel günlermiş dersin. Gerek yok yani böyle bir <laughs> şeye risk almaya gerek yok. O sebeple.
Nasıl?
Hatta çok özür bir şeyde de bahsetmiş olabilirim. Bu tavuk suyuna çorba tarzı bir kitapta okumuştum. Nasılsın dediğinde bomba gibiyim diyordu o kişi.
Evet.
Yani bomba gibiyim.
Bomba gibiyim.
Wow.
Evet. Ben de öyle tercih ediyorum ya aman zaten dünya zor. Daha da böyle.
Bir de biz katkı sağlamayalım bu zorluğa.
Evet. Yani çoğu olumsuz şeyler hele hele bu aralar. Bütün dünyada yalnız hani sadece Türkiye'den bahsetmiyorum yanlış anlaşılmasın. O kadar çok fazla şey dengeler değişiyor saçma sapan şeyler oluyor ki dünyada olumsuz manada. Herkes zaten bir kaygılı, bir endişeli, bir birbirini atlamaya zıplamaya hazır. Ne gerek var ya?
Gerek yok yani. Trump'a baksana, vergi koydum diyor. Ertesi gün diyor ki tamam 90 gün erteledim diyor. Ertesi gün tekrar artırdım diyor falan.
Tabii canım. Deli deli deli. Ama var ya çok enteresan bir şey oldu.
<laughs>
Yani bir şey olacak böyle. Daha da değişecek dünyanın düzeni.
Yani gülerek izliyorum amcayı. Kafasına eseni yapıyor ya.
Evet.
Nasıl bir özgürlüktür?
Şimdi mesela Avrupa Birliği'nde turizm gelirleri de fena değildir. Yunanistan'da grev varmış. Ulaşım sektöründe herhalde bütün birçok şeyler durmuş. Röportaj vardı. Geçinemiyorum diyor kadın. Yani ayın 15'i olduğum bütün param bitiyor diyor. Daha fazla para vermeliler diyor mesela. Hadi bakalım hani Yunanistan, Avrupa Birliği iyidir durumları falan dersin.
Hı hı.
Genelde dünyada sorun var.
Evet, dünyada genelde bir sıkıntı var, bir ekonomik kriz var. Diyor, o hal ilan edip hepimizi herhalde dünyadan aşağıya atacaklar ya da ki.
Atacaklar. Dağılın diyecekler.
Neyse. Evet, bir daha alınmayacaklar. Neyse, hadi bakalım. Sen iyisin, iyi gördüm seni.
İyiyim, iyiyim. Çok şükür gayet iyiyim.
Çok şükür.
Seni de iyi gördüm.
Hı hı. Ben de iyiyim, teşekkür.
Enerjik gördüm. Peki.
Çok şükür. Evet.
Dedin ki neydi? Bilgi istifçisi olarak
Bir bilgi istifçisi olarak evet.
tozlu raflardan yeni bir cümle çıkarttın.
Evet, aslında bu yeni okuduğum bir şeyden çıkarttığım bir <laughs> laftı.
Hmm. Taptaze. <laughs> Dumanı üstünde.
Evet, taptaze. Evet ama gene istiflerin arasından çıktı ama yakın bir zamanda istiflenmiş.
Peki. Okuyayım mı bana gönderdiğini?
Olur tabii ki, lütfen oku. Ben onu şeyden çevirdim. Umarım ya ben baktım hani anlaşılır oldu bana göre tabii. İngilizceden çevirdim. Sen bir bak bakayım nasıl olmuş çevirisi.
Bir çeviri tadı almadım. Gayet iyiydi.
Kendim çevirdim. Ha ha ha, anladım o açıdan. Okey. Tamam.
Evet evet. Olur ya böyle bir gariplik var bu cümlede dersin ya çevirilerde genellikle.
Tabii bir bakarsın Google Translate çevirmiş. Evet. <laughs>
<laughs> Bana gönderdiğin cümle aynen şöyleydi. İnsanların mutsuz olmasının sebebi en çok istedikleri şeyden vazgeçip şu anda istedikleri şeyi tercih etmeleridir
Ne düşündüm bunu?
gibi bir büyük bir laf. Bunu okuyunca <laughs> hani temel istediğini alamamış, aldığını şey sevdiğini alamamış, aldığını sevmiş <laughs> gibi sanırım istiyoruz ama nous kavramından bahsetmiştik.
Alamamış.
Hani niyet, odak, zihniyet.
Evet.
Niyetimiz var, isteğimiz var herhangi bir şey için. Bu maddi olabilir, manevi olabilir, bir beceri olabilir vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Bir enstrümanı çalmak, bir resim yapabilmek, bir kitap, hikaye, deneme yazabilmek gibi olabilir. Ama bunun gereğini yapma enerjimiz, arzumuz, tutkumuz, sabrımız, sebatımız yok diye anladım ben buradan.
Vazgeçiyoruz. En çok istediğim ne? Ben mesela ya çok iyi saz çalmak veya herhangi bir enstrümanı çok iyi çalmak isterdim.
Tamam.
Ama ben bunu kendimce ya böyle bir yeteneğim yok. Bu yetenek doğuştandır. İşte romanlar daha doğarken bu müzikle doğdukları için haliyle onlar çok harika çalıyorlar. İşte Allah vergisi falan.
Hı hı.
Hatta Sedat benim arkadaşım ut çalıyor. Sıfırdan başladı ve gayet iyi de ut çalıyor ki ut da herhalde zor bir enstrümandır.
Hı hı.
Ya ne şanslısın, hemen öyle deriz ya, ne şanslısın falan. <laughs> Ya ne, hangi şanstan bahsediyorsun dedi. Sen de çalabilirsin. İki sesi birbirinden ayırabiliyor musun dedi. Hani ince ve hani tiz ve bas.
Hı hı.
E, ayırırım tabii.
Evet.
Çalarsın dedi. Şimdi <laughs> ama bende o göz yok.
Tabii. Tabii. <laughs> Ya çünkü disiplin istiyor Zekicim.
Evet.
Yani bir kere bir bol vaktin olacak ya da vakit ayırabileceğin bir şekilde olacak.
Vakit ayırabileceksin. Salak saçma ne diyeyim sosyal medyalarda gezmekten eminim.
Evet. Tabii vakit ayırabileceğin bir zamanın olması lazım ve gerçekten de istemen lazım.
Evet.
Ben bu cümleyi ilk okuduğumda şunu düşündüm. Senin gibi hiç nozlara falan gitmedim ben. Ben direkt somut bir şey düşündüm. Şöyle dedim.
Hı.
Şimdi diyelim ki ben hani diyor ya en çok istedikleri şeylerden vazgeçip şu anda istedikleri şey, şu andaki istediği şeyi yapıyorlar. Cümle öyleydi değil mi?
Evet.
Cümlede öyle yazıyordu.
Evet.
Şimdi benim mesela diyelim ki ben şunu düşündüm.
Somutlaştır.
Somutlaştırıyorum. Benim en çok istediğim şeylerden bir tanesi, en çok istediğim şey değil de şeylerden bir tanesi küçük bir eve sahip olmak.
Hı.
Bahçesi olan şöyle 50-60 metrekare hani prefabrik oluyor ya ileride.
Hı. Evet.
Ama ben bunu bayağıdır istiyorum.
Hı hı.
Bayağıdır düşünüyorum daha doğrusu ve istiyorum. İnşallah Allah nasip eder.
İnşallah.
Bunu en çok istediğim şey. Ama bunun için ne yapmam gerekiyor? Para biriktirmem gerekiyor.
Evet.
Doğru mu? Tabii ki.
Evet.
Ama o en çok istediğim şeye mesela evimin bütün mobilyalarını, perdelerini değiştirmeyi tercih ettiğim için o eve yapacağım birikimi buraya harcamış oluyorum. Şu anki istediğim şeye.
Hmm.
En çok istediğim şeyden vazgeçiyorum. Oluyor bu da. Diyelim rakam da veriyorum. Diyelim ki 70 bin lira tutuyor hepsi istediğim şeylerin.
Hı hı.
Tamam mı? Ben bu 70 bin lirayı bankaya koyup en çok istediğim şeye doğru yürümektense şu anda ben o parayı harcıyorum. Şu anda çünkü ben bunu yapmak istiyorum.
Hı.
Bu da işte insanları mutsuz ediyor ama ileriye dönüp mutsuz ediyor. Şu anda mutluyum, yaşasın, eşyalarımı aldım, la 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 la, istediğim şeyler oldu. Perdelerle koltuklar, hadi hadi kalk gidelim öbürü oturalım falan demiyor yani. Her şey istediğim gibi oldu. Ama sonra ben o küçük eve mesela atıyorum bir yıl sonra sahip olamayacağım da bundan dolayı bir 3 yıl sonra sahip olacağım. Pişman olacağım belki de.
Hmm.
Ben bunu öyle anladım. Aslında o açıdan konuşmak istedim.
Şu an çok mutsuz değilsin. Kısa dönemde mutlusun çünkü yapmak istediklerin, istediğin şeylerden de birkaçını da yaptın.
Evet.
Ama uzun vadede gerçekten asıl istediğin şey de ötelenmiş oldu.
Evet, yani en çok istediğin şeyi öteliyorsun. Şu anda istediğin şeyi yapıyorsun.
Bu hani şeyi hemen çağrıştırmıştı bende de ilk okuduğumda. Şu meşhur marshmallow testini.
Evet. Yemeyin diyorlar çocuk, değil mi?
Orada da. Evet. Hani beklersen iki tane alacaksın ama hemen bir tanesini yiyebilirsin şeklinde.
Hı hı.
Senin de onun gibi oldu. Yani perdeler ve koltukları <laughs> yiyebilirsin ama evi yiyemiyorsun. <laughs> Hansel ve Gretel mi?
Yani evet.
<laughs>
Bir de bu insanlar da hani pişmanlık dolayı insanlar yaptıklarından değil daha çok yapamadıklarından dolayı
Evet.
şey yaparlarmış, pişmanlık duyarlarmış.
Evet. Doğru.
Ki bu da doğru gerçekten. Bunu birkaç kere konuşmuştuk. Laf arasında geçmişti. Sonra bunu düşündükçe evet ben de kesinlikle buna katılıyorum. Dolayısıyla o yüzden evet şu anda mutlu oluyorsun ama uzun vadede ya kahretsin ya ben seneye bu evi alabilirdim. Ama o zaman o anki istediğim şeyi yaptığım için mutsuzum. Pişman oluyorsun. Niye aldım ki acaba ben bunları? E ben zaten küçük ev hedefliyordum. E niye bu koskoca evin içini böyle saçma sapan şeylerle doldurdum? Ona para harcayıp ona para biriktirebilecekken. Ne diyorsun?
Üstelik bu koltukları ve perdeleri o evde kullanamayacaksın. Büyük büyük gelecek.
Kullanamam bu koltuğun kolsunu benim yani düşündüğüm <laughs> 50-60 metrekare kare falan bir yer.
Hı hı.
Ne yapacağım ki ben?
Evet.
At mı koşturacağım hangar gibi ev?
Peki bu bir öz disiplin mi gerektiriyor? Öz disiplin eksikliği sebebiyle mi oluyor? Şey hani nefsine hakim olamıyor musun? Sen nasıl bir insansın?
Evet, öz disiplin değil mi? Nefs.
<laughs>
Evet, nefsine hakim olamamak işte.
Hmm.
Şu an böyle şey gibi düşün. Hani haz kısa dönemdir hemen şu andadır olur biter.
Hı hı.
Çok uzun sürmez ama mutluluk daha uzundur ya.
Evet.
Onun gibi algıladım ben.
Sanırım kısa dönem az, uzun dönem mutluluk.
Hı hı. Var mı senin hiç böyle şeyin? Hani ay ya mutsuz oldum çünkü o an istediğimi yaptım. Halbuki en çok istediğim şey şuydu dediğin.
Ya mutlaka oluyor. Şu an için paran ne diyeyim ben teknolojik şeyleri severim.
Hı hı.
İşte bilgisayarımı değiştireceğim. Şu anki paramla şu Konfigürasyonun Türkçesi ne olabilir? Özellikte herhalde, değil mi?
Evet, şu özellikle evet.
Şu özellikte bilgisayarı alabiliyorum.
Hı hı.
Evet, bilgisayarımı yenilemiş olmak aynı senin koltuklar gibi beni o an için mutlu ediyor ama asıl almak istediğim bilgisayarın özellikleri daha donanımlı, daha hızlı, ekranı da şöyle.
Hı hı.
Biraz daha bekleseydim, 6 ay sonra alsaydım, onun için de biraz daha para ayırsaydım daha mutlu olacaktım. Hani hazım var, hazım kısa sürecek.
Hı hı. Hı hı.
Bir süre sonra bu bana yetmemeye, yavaş gelmeye başlayacak.
Tabii.
Ya amma da geç açılıyor diyeceğim.
Tabii.
Ekranı da çok da net değil diyeceğim vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Oluyor hani benim teknolojik şeylerimde de oluyor. Mesela işte drone aldığımı söylemiştim. Daha makul bir drone aldım. Tamam, acemiyim hani ötekinde kırarım düşürürüm diye ama şimdi mesela işte koşularda o daha pahalı dronları uçuruyorlar. Yukarıdan çekimler yapıyorlar. Ben her seferinde of ya evet keşke şundan alsaydım diye hayıflanıyorum.
Hı hı. İşte onun gibi bir şey. Mesela hani hep böyle spor yapmaktan, kilo vermekten falan bahsediyoruz da ben de başka örnekler aslında düşün. <laughs> Aslında başka örnekler düşünmek istiyorum.
<laughs>
Yani mesela diyelim ki çok iyi bir pozisyon teklif edildi bana bir şirkette.
Hı hı.
Yani bu hani ilerisi için beni çok mutlu edecek. Çünkü hani birikimimi yapabileceğim, o birikimle istediğim hedeflere, en çok istediğim şeylere doğru adım atmaya başlayacağım. Ama benim mesela şu an istediğim o pozisyonu kabul etmeyip mesela evde kaypaklanmak.
Hı hı. Hı.
Bu beni mutlu edecek o an.
Evet.
Ama o an mutlu edecek. Belki 3 gün mutlu edecek. Ondan sonra da vay ah vah tüh ya pardon pozisyon hala açık mı?
<laughs> He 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 seni bekliyoruz.
He biz de seni be. Ha aynen öyle. He buyurun Emel Hanım kırmızı halıyı da serdiydik. Yerlere basmayın diye. Mutsuz olacağım aslında. Kısa dönemde evet istedim kaypaklanmak işte oturayım işte elime örgümü alayım. Açayım televizyonu istediğimiz müzik dinleyeyim podcast dinleyeyim.
Değil mi?
Ama ben o an için mutlu oluyorum. İleri vadede mutlu olmayacağım. Pişmanlık duyacağım çünkü ya fırsat geldi kaçırdım ya. Keşke kabul etseydim.
Evet. Evet. Aynı şey mesela koşarken bir sürü güzel abla koşuyor.
Bak
Ya erken mi davrandım ben? Biraz daha bekleyip şunlardan birini ben <laughs> alsaydım.
Bak sen şey mutlu olmak istiyorsan kendi klasmanındaki ablalara bak.
Ha öyle mi? Pardon ya ben.
Ha tamam. Emekli ablalar falan varsa sen ha, <laughs> sen onların peşinden koş bence.
<laughs> Emekli abla.
Öyle mutlu olursun bak.
<laughs> Ben onlara bakarak erken gelmişiz dünyaya diyorum zaten.
<laughs> Diyorsun.
Ya her zaman her şeyin daha iyisi var. Bunu da konuşmuştuk yani.
Değil mi? <laughs>
Daha iyi eş, daha iyi sevgili, <chuckles> daha iyi bilgisayar.
Eldeki bir kuş daldaki iki kuştan iyidir.
İyidir, evet. <chuckles> Aynen o şekilde. Yani en çok istediğimiz şeyleri bazen unutuyoruz. Hayat gailesinden heyecanlanıyoruz. Aslında yapabilsek keşke buna, ben kendimi ve seni de katıyorum, öyle olduğumuzu düşünüyorum.
<laughs>
Sonuçta bizler insanlarız sonuçta. Daha henüz kendimizi gerçekleştiremedik ama oraya doğru ilerlediğimizi. Mesela benim en çok istediğim şey kendimi geliştirmek, kendimi gerçekleştirmek. Yok şaka. Keşke farkında olsak o anda
Rahmetliyi nasıl bilirdin? <laughs> Kendini gerçekleştiremeden bu fani dünyadan ayrıldı gitti.
gerçekten öldü falan diyor. <laughs>
<laughs> Şimdi gerçekten öldü.
Şimdi gerçekten öldü. Yani keşke o anda onu fark edip aslında buna demin çok güzel bir şey söyledin. Nefsimizi de kontrol etmek.
Evet.
Nefsimizi de kontrol edebilmek. Ne kadar güzel bir şey olurdu. Düşünsene farkında olup hemen o anda kendini durdurabilmek.
Burada ama her şey bir alışveriş ya. Bir şeyden vazgeçip bir şey elde ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ben bazen şimdi danışmanlık yapmaya başladım ve işte 2002'den bu yana yapıyorum. 23 yıldır danışmanlık yapıyorum.
Evet. Vay.
23 yıl.
25. yılında sana plaket vereceğim.
Hey yaşasın, tamam.
Hatırlat bana. <chuckles>
Danışmanlık yaparken zaman zaman teklifler de gelirdi.
Ne olarak? Gel biz de müdür olarak çalış gibi mi veya koordinatör gibi.
Evet, İK yöneticisi ol, direktör ol falan falan.
Ha.
Hani gerçekten büyük şirketler, paketler de gerçekten iyi. Ben onun belki üçte birini ancak kazanıyorum danışmanlıkta. Hatta bir ay kazanıyorum, öbür ay daha da az kazanıyorum. Fakat şimdi danışmanlıktaki elde ettiğim şeyler, hani maddi tarafını bir tarafa bırakıyorum.
Hı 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 hı.
Uğraşlarımla ilgilenmek için zaman bulmak, çocuklarımla daha uzun ve kaliteli zaman geçirmek, sağlığıma özen göstermek, işte ne bileyim koşuya gitmek, uçmak, bisiklete binmek falan ne varsa.
Evet.
Artı kendi planımı yapmak.
Hı hı.
Hani sabah 8 akşam 18 değil, pazartesiden cumaya cumartesiye değil.
Kendi zamanının efendisi olmak diyoruz biz buna.
Evet,
Ha.
öyle olunca da ya keşke bak falancanın direktörünü alsaydım şimdi işte döviz bazında şunu alıyordum. Çok da mantıklı gelmiyor bana.
Hı hı.
Onu tercih edebilirdim ama tercih ettiğimde de vazgeçeceğim bir sürü şeyler olurdu.
Hı hı. Evet. Ama işte sen burada çok özür diliyorum. En çok istediğin şeyi yapmışsın.
Evet,
O anki istediğin şeyi yapmamışsın. En çok istediğin şey Zamanın efendisi olup kendi sevdiğin işi yapmak.
Evet, hatta bu tür danışmanlıklar geldiğinde altı düşünce şapkasını da konuşmuştuk bir bölümde.
Evet.
Biz gerçekten şapkalardık evde. Artısına, eksisine, alternatifine bakardık. Sonra reddediyorum.
Hı hı.
Çünkü işte en çok yapmak istediğim şey kendime de zaman ayırabileceğim bir iş modeli.
Evet.
Ormanda maymunları yakalamak için böyle telden bir kafes varmış.
Hı hı.
Kafesin içerisine de bir tane muz koyuyorlar. Maymun elini hani böyle yumruk gibi değil de böyle dar bir yerden gireceğini düşün. E, uzatıp muzu tuttuğunda eli büyüdüğü için o avucunda da muz olduğu ve elinin şekli de büyüdüğü için çıkaramıyor delikten.
Hı hı. Evet. Çıkaramıyor. Hı hı.
Muzdan vazgeçse çıkaracak. Ama vazgeçmediği için mücadele ediyor ve çıkaramıyor. Bu mücadele sırasında avcılar gelip yakalarlarmış.
Ay ne kadar güzel bir örnekleme oldu.
Evet.
Bravo, vay.
He, he.
Evet, bak sen.
Bugün geyikleri rahat bıraktım, maymunlara geçtim. <laughs>
Maymunlara geçti. <laughs>
Şimdi bazen o muzu bırakmak gerekiyor.
Doğru. Ne zaman bırakmasını bilmek lazım.
Evet. Pişman olmadan.
Evet. Yani aslında o muzu isteyip istemediğinizle ilgili çok iyi karar <laughs> vermek gerekiyor. Belki de o muzu yakalamadan önce.
Evet. Ya benim gerçekten istediğim muz mu? Ya benim karnımı doyuracaksa şurada bir işte yaban yemişi bir şey bulurum.
Hı hı.
O övünü geçiririm. İlla da muz olmasına gerek yok.
Evet.
Veya daha farklı ortamda bir muz karşıma çıkar. Buradaki şimdi bir şey ne diyeyim bir düzen var.
Hı hı.
Benim neredeyse hayatımdan vazgeçmem gerekiyor. Bir muz içinde değer mi diyoruz.
Evet.
Bazen çok genç yaşta iş hayatında kişilerin hani kalp krizinden vesaire vefat ettiğini duyuyorum.
Maalesef.
E, mesela bir tane bir arkadaşım önceki şirketlerimden bir tanesinde fabrika müdürü olmuştu ve bence fabrika müdürlüğünü kaldıracak şeye sahip değildi. Ne diyeyim? E, stresle baş etme katsayısına sahip değildi bence.
Sağlık. Hı hı.
Daha ikinci insan, üçüncü insan olabilirdi o.
Hı hı. Hı hı.
Ama hayat onu öyle bir şeye itti. O da peki dedi ve iş ortamında kalp krizinden vefat etti.
Hı hı. Allah rahmet eylesin.
Yani 40'lı yaşlarda hani.
Ama işte evet şey sormak hani en çok istediği şey belki müdür olmaktı.
Yani belki de, belki de, belki de bilmiyorum.
Belki de.
Bu anlamda sorgulamamız gerekiyor. Ben gerçekten ne hissediyorum, ne istiyorum?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu beni uzun vadede mutlu edecek mi?
Hı hı.
Evet. En çok ne istiyorum?
Bunun için evet en çok ne istiyorum? Bunun için de nelerden vazgeçmeye hazırım?
Hı hı. Vaz Evet. Kısa vade mi önemli?
Yazalım. Evet, kısa vadem önemli.
İyi uzun vadede mutlu olabilmek için.
Evet. Yine mesela çalıştığım dönemde yurt dışı alternatifleri de vardı. Gidebilirdim. Expat gibi gidiyorsun, daha iyi koşullarda gidiyorsun vesaire. Ama işte iki çocuğum var.
Hı hı.
Götürsem bir türlü, götürmesem bir türlü. Evde baba figürü, uzaktan onları belki fiziksel olarak daha iyi koşullarda büyütmüş olacağım. Daha iyi okullarda falan ama bir eksiklik olacak.
Hı hı. Doğru.
Belki de şimdi daha ileriki yaşlarda onlarla olan diyaloğum kötü olacaktı belki de.
Evet.
Çünkü onların gerçekten ihtiyacı olduğu zaman da ben yoktum.
Doğru. Ya o baba boşluğu hani ben kendimden biliyorum. Dediğin gibi çok büyük bir boşluk.
Hı hı. Evet.
Biz çok ayrı kaldık babamdan. Yani ben kardeşim ve annem hani yurt dışı bazen götüremediği yerler oldu falan.
Değil mi? Evet.
Dolayısıyla evet zor bir şey. Yani iyi ki de yapmamışsın ama dediğin gibi yani en çok neleri istiyoruz? Çünkü hepimiz sadece bir şey istemiyoruz. Birçok şey istiyoruz ama en çok istediğimiz çok şey var.
Evet.
Belki onların içerisinde bir sıralama yapıp en çok istediğimiz şeyleri ki genelde onlar uzun vadede olabiliyor. En çok istediğimiz şeyler diye düşünüyorum ben.
Ve bedel ödemek gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle bunu hem madden hem manen hem zamanınla bir şekilde bir dediğin gibi bir bedel ödeme.
Hepsi.
Bunları bir sıralayıp dediğin gibi aslında hani evet ben en çok bunu yapmam o hedef doğrultusunda hani o hani demiştik ya motivasyonu beklemeyeceksin, motivasyon hiçbir zaman gelmez ama bir amacın olursa motivasyon otomatik olarak seni oraya doğru yönlendirir.
Yönlendiriyor. Çekiyor.
Evet.
Mıknatıs gibi çekiyor.
Tabii ki oraya doğru gidiyorsun. Çünkü bazen gerçekten haz yüzünden çok önemli şeyleri kaçırabiliyoruz. Hazzı tercih ettiğimiz için.
Evet.
Lütfen Magnum yiyin falan. <laughs> Magnum'un reklamlarında öyle çıkıyor ya.
<laughs> Değil mi? Evet.
Haz, bir ısırık bir haz, haz peşinde falan diye.
Haz peşinde. <laughs> Evet.
Neyse ama geçici onların hepsi.
Hı hı.
Hepsi geçici, haz geçici. Onları yapabiliriz, yazabilir dinleyenlerimiz de. Bir baksınlar bakalım en çok neleri istiyorlarmış.
Evet ve yazalım. Yazınca gerçekten bir A4 kağıdına bile yazsak, sıralasak.
Tabii tabii tabii.
Aa evet bunlar güzelmiş. Peki ben bunu hazır mıyım? Bu yola girmeye, bu maratona koşmaya hazır mıyım?
Hı hı. Hı hı.
Yoksa ben şuradan bir 100 metreden sonra tamam gene bir madalyayı takayım, yoluma devam edeyim mi?
Hı hı.
Hepsi bir seçim.
Ya tabii.
Bak hepsi bir seçim.
Tabii tabii tabii.
Elbette ki şans faktörü var. Karşına da fırsatları değerlendirmek ya da kaçırmak var falan falan ama hepsi bir seçim
Hı hı. Hı hı. Yazmanın şöyle de bir avantajı var. Belki en çok istediğin şey, aa bir dakika ya ben ne kadar saçma bir şey istiyormuşum da diyebilirsin.
diyebilirsin.
Çünkü düşünce içinde, düşünürken gün içerisinde veya günler içerisinde en çok istediğin şey o gibi gelebilir ama kağıda somut hale getirdiğin zaman Allah Allah ya benim aslında Onun haricinde şöyle bir isteğim de var. Aa, ben onu en çok olarak bunun yerine yerleştirebilirim diye de görme şansımız da olur.
Anladım ben ya. Koşarken sağa sola bakmayayım ben. Önüme bakayım. <laughs>
Yok anne, yok. Şöyle affedersin, çok böyle güçlü, böyle dıgıdık dıgıdık diye koşan, hani böyle gözlükleri olan bir arka hani oluyor ya dört. <laughs>
Ha.
Söyleyemedim de çok güçlü. Öyle onların çok güzel gözlükleri var. <laughs>
Yan, şöyle yanlardan ya iki yandan, evet.
Ha, yanlardan şöyle uzun bir ha.
Anladım anladım. At gözlüğü.
İşte ha tamam, teşekkür ediyorum.
Tamam tamam.
İşte onlardan <laughs> onlardan alalım sana.
Onlardan takayım ben. Evet.
Evet, onlardan alalım.
<laughs>
<laughs> Ki dikkatin dağılmasın, sen mutluluğa doğru koş.
Dağılmasın.
Hazza doğru değil.
Tamam.
Amana yol ayrımına dikkat Zeki.
Hazırda. <laughs> Tamam. Mesajı aldım.
<laughs> Tamamdır. Evet.
Peki Emel. Güzel bir konuymuş. Teşekkür ederim her zamanki gibi.
Çok teşekkür ben teşekkür ediyorum.
Hep şey gibi yani ne denir? Hazine bulan kişiler gibisin ya böyle.
Tabii canım, ben istifçi, hazineci, ben sürekli kazı yapıyorum. <laughs>
<laughs> Hazine avcısı.
Peki bu bölümün bir bölümün daha sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Umarız bizi büyük bir mutluluk içerisinde dinliyorsunuzdur. Bizler sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız ve iyi ki sizler bizi dinliyorsunuz. Bizleri Instagram sayfamızdan takip edebilirsiniz. Instagram @organikbeyinlerpodcast.
E-posta adresimiz organikbeyinlerpodcast@gmail.com. Kendi web adresimiz de organikbeyinler.net. Sizleri seviyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.